Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ofisimize taze gelen Ryzen 3 1200'ü konuk ediyoruz sizler için. Taze geldi yeni bir işlemci. Aynı zamanda videomuzun altındaki linkten ön siparişten Ryzen 3 serisi işlemcileri sipariş verebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Ryzen 3 serisi özellikle de fiyat odaklı sistem toplayacaklar için öncelikli tercih olan daha önceki videolarımızda çektiğimiz G4560, G4600 ve belki de Core i3 7100 gibi işlemcilerin karşısına denk gelecek bir rakip işlemci olarak günümüzün en popüler işlemcileri, aranan işlemcileri arasında. Hemen işlemcinin teknik özelliklerinden bahsedelim, ardından kutusunu açalım. Daha sonraki videolarımızda zaten detaylı testleri ve bu bahsettiğimiz Intel sınıfı işlemcilerle kıyaslamalarını da kanalımızda kısa sürede bulabileceksiniz. Ryzen 3 1200 4 çekirdek, 4 thread'e sahip, 3.1 GHz base clock hızı var, 3.4 GHz turbo frekansına sahip ve diğer Ryzen işlemcilerde olduğu gibi çarpan kilidi yok. Dolayısıyla bir overclock potansiyeli var. Birazdan kutusunu açacağız. Soğutucusuna da yakından bakacağız. Ona göre de soğutucuyla beraber overclock yorumlarını da yaparız. L2 ön belleğimiz 2 MB, L3 ön belleğimiz 8 MB ve 14 nanometre teknolojisi kullanılıyor. AM4 soketinde geliyor arkadaşlar. 65 Watt'ta TDP'ye sahip. Şimdi sözü çok uzatmayalım ve kutusunu açalım. Ryzen 3 1200'ü fiziksel özellikleriyle görelim. Soğutucumuz geliyor ve işlemcimiz kutunun yanında. Şu şekilde kutumuzu kenara alalım. Ryzen 3 işlemcimiz arkadaşlar, slogan içeren, Ryzen 3 logosunu içeren buradaki etiketiyle birlikte kasamızın önünde sistemimize güç verecek olan işlemcinin logosunun olduğu bir sticker var. Onun haricinde de işlemcimiz var. Ryzen 3 1200 şu şekilde AMD belgesiyle beraber geliyor. Videomuz 4K olduğu için dilerseniz 4K çözünürlüğe alıp üzerindeki yazıları da daha detaylı görebilirsiniz. Soğutucuya gelirsek arkadaşlar, pek çok kişinin merak ettiği Wraith Stealth olarak geçen soğutucu şu anda karşımızda. Tabii ki daha önce Ryzen 5 serisi işlemcilerle ve sizlere daha önce çektiğimiz Ryzen 7 serisi işlemcilerde bazı videolarımızda görmüş olduğunuz arkadaşlar, Wraith Spire soğutucuya göre Wraith Stealth daha ince. Alt tarafta bakır yok gibi gözüküyor. Soğutucuyu merak edenler için ve LED şerit de yok. Dolayısıyla PWM bağlantısı var, kılıflı bir kablo var ve soğutucuyu daha detaylı görmek için videomuzu 4K'ya alabilirsiniz. Kutularımızı yana alalım. Biraz daha size soğutucuyu yalın halde göstermek için şu şekilde soğutucuyu tutalım. AMD yazıları da biraz denk gelsin. Görmüş olduğunuz gibi ön taraftan bu şekilde gözüküyor.
Arka taraftan da şu şekilde soğutucumuzun altını görebiliyorsunuz. Bu bölümde bakır olmaması ve alüminyum bloğun çok yüksek olmaması 65 Watt TDP değerine sahip Ryzen 3 1200 overclock ederken arkadaşlar bir soğutucu almayı gerektirebilir. Şu an için soğutucunun performansı ile alakalı çok yorum yapmıyoruz. Bunu testlerimizin sonrasında yapabiliriz. Ancak şunu söyleyebiliriz. Daha önceki izlemediyseniz videomuzun altında Ryzen serisinin overclock videolarını bulacaksınız. Standart soğutucusu ve bizim kullandığımız Dark soğutucuyla Freezer X120 kullanmıştık yanlış hatırlamıyorsam. O soğutucuyla overclock performansında ve sıcaklık değerleri arasındaki farkı görebilirsiniz. Bu da Ryzen 3 1200'ün stok soğutucusuyla nasıl overclock yapacağına dair daha biz testleri yapmadan sizlere bir fikir verebilir. O videoyu da videomuzun altında bulabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere Ryzen 3 1200'ün ofisimize geleceğini duyurmuş olduk. Bir yandan da videomuzun sonuna gelirken tekrar şunu söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi G4560, G4600 ve Intel Core i3 7100 gibi bugün fiyat performans PC'si toplayacaklar için popüler olan işlemcilerin karşısına denk geliyor Ryzen 3 1200 fiyat olarak ve çarpan kilidi olmadığı için herkesin merak ettiği konu da overclocklu ve normal haliyle bu işlemcilerin yerini doldurabilecek mi? Genel olarak bize neler sunuyor? Bunu arkadaşlar bir sonraki videomuzda karşılıklı kıyaslama testleri, performans testleriyle beraber bulabileceksiniz. Kanalımıza ilk defa geliyorsanız abone olmayı unutmayın ve eğer Ryzen 3 siparişi verecekseniz de sitemizde ön siparişi açıldı. Videomuzun altında linkini bulabilir ve Ryzen 3 serisi işlemcilerle beraber ön siparişten sistem toplayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'de yeni bir ürünle tekrar görüşmek üzere.